Sevgili dostlar, selamlar ve saygılar sunuyorum hepinize. Ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı kahve fallarınızla karşınızdayım. Kahve Seç başlıyor. Şimdi bir 10 saniye kadar lütfen düşüncelerinize odaklanın. Sessiz ve sakin. Hangi fincanı seçmek istiyorsanız işaretler çok farklı geldi. Gelgitleri olanlar, evrensel enerjiye takılanlar, tıkanıklıklarından kurtulmaya çalışanlar ve korkuları olan dostlarım. Hangisini istiyorsanız ona odaklanın lütfen. Bir numarayla başlamak istiyorum aziz dostum. Kesinlikle korkuların var. Bir şeyleri bırakamama, bir şeyleri sonlandıramama korkusu. Lütfen bu korkunu yen. Bakıyor musunuz? Ben kulpundan itibaren başlıyorum bakmaya. 8 gün içerisinde çok güzel haberler alacağınızı söyleyebilirim. Sizi temin ederim. Korktuğunuz her şeyden kurtulacaksınız. Bunu bilmenizi önemli rica ediyorum. Korktuğunuz her ne varsa kurtuluyorsunuz. Aynı zamanda uyarı geldi. 2 hafta ya da 2 aydır aşırı derecede para harcama ya da parayı böyle paranın yön bulmaması gibi. Elinizin çok fazla paraya gitmesi, çok fazla harcama yapmanız konusunda uyarı geldi. Bir miktar parayı saklamalısınız. Şimdi bana diyorsunuz parayı bulduk da mı saklayalım dediğinizi duyuyorum. Olsun. Her ne koşulda olursa olsun insan parasını 3'e bölmeli sevgili dostum. 1, 2, 3. Birisini kendi zorunlu ihtiyaçları, her neyse. Öbürü iyi günde kötü günde kullanacağı bir miktar para.
Diğer üçüncü parçada sevgili dostlarım, hiçbir şekilde kullanılmayacak, uzun vadeli saklanması gereken para. Asgari ücret de alsanız budur. Gündeliğe 70 lira, 100 lira gündelik de alsanız bu budur. Bu değişmesin. Benden size bir öneri. Her zaman elinize attığınızda paranız olur. Rabbim onu çoğaltmayı bilir. Buna inanın, yapın, bana da dua edin. Şimdi böyle bir uyarı geldi. Paranızın bir miktarını saklamanız gerekiyor. İyi günler için saklamanız gerekiyor, niyet etmeniz gerekiyor. İki tane kapıdan giriyorsunuz. Hayırlar ve mutluluklar sizinle oluyor. Şurada 4 gün içerisinde birisiyle bir yüzleşme yaşayacaksın. Tilki gibi birisi. Tilki gibi kurnaz, böyle ne yaptığı ne ettiği bellisiz, insanı korkutan bir tip. Çünkü seninle geliyor, seninle oluyor, bir başkasıyla gidiyor, başka şeyler söylüyor. Garip bir tip, onu söyleyebilirim. Şurada bir erkek yüzü, bıyıklı, 50'li yaşlarda, uzun burunlu, beyaz tenli. Hiç iyi gözükmüyor. Onunla ya bir pazarlığa oturacaksınız, ev almak gibi, bir arsa almak gibi ya da ne bileyim ben evladınız olur, onun bir dünürünüz falan olur, bir sosyal ilişki içindesiniz. Bir ekonomik ilişki içindesiniz. Bu ince, uzun, sivri yüzlü adamla, sivri bir burnu var, sivri bir yüzü var. Hiç güvenilmez bir insan. Onu söyleyebilirim. Asya, Saliha, Salih veya Sami, Saim gibi isimde birisi. S ve A harfleri çok belirgin. Adınızda S ve A harfi varsa iki tane yolunuz var. Yollara gideceksiniz. Yollardan hayırlı haberlerle geleceksiniz hayırlısıyla. Üzülmenizin, sıkılmanızın hiçbir faydası yok. Korkunuzun hiçbir faydası yok. Korkunuzu yenmelisiniz, üstüne gitmelisiniz. Bir korku enerjisi gördüm. Gelecekten korkma, ilişkiden korkma, partnerinden korkma. Yapmayın bunu. Harekete geçmeniz için zorunlu kılıyor sizi yaşam. Bir çadır görüyorum. Çadırın altında bir sürü kalabalık toplanmış. Üçgen bir çadır. Sanki bir aile toplantısı, bir kalabalık bir, hani ne derler, uzak yakın akrabaların bir arada olduğu bir toplantı ama hayırlı bir toplantı. Neşeli bir toplantı. Sen de onlardan birisisin. Bir nişan olur, nişan daveti olur, yakın kuzenlerden birisi evlenir. Her neyse, sıkıntıların, üzüntülerin o kalabalıkla beraber dağıldığını görmekteyim.
Uzakta bulunduğun bir şehir var. Bir insanı uzakta bulunmuşsun. Yani bir şehirden uzaklaşmışsın. O şehirde birkaç kişi var, seninle iletişime geçmek istiyor, geçeceklerdi. Aynı zamanda iki tane telefon haberi alacaksın, çok çok sevineceksin. Bunu söylemek istiyorum. Bir sütunlu yerden geçiyorsun, bir devlet kapısı. Çok hayırlı bir kağıt alıyorsun. Seni canını sıkanlardan, sana haksızlık edenlerden sevgili dostlarım adeta intikam alıyorsun. Zaten benim baktığım bütün fallar şans getirir. Söylüyorsunuz, hep iyi şeyler söylüyor. Çünkü bana gelen insan yüreği yanmış insandır. Bana gelen insan haksızlığa dayanamayan insandır. Ben duru görü duru işitiyle bakarım. Tabii fal böyle bakılır. Bütün iyi niyetimle bakıyorum. Yüreği yanmış bir insan geliyor. Fakir bir insan geliyor. Fakir yani dediğim, eğitim görmüş olabilir, büyük üniversiteleri bitirmiş olabilir. Ama gönlü fakir, gönlü çorak. Neden? Çünkü herkes ona parası için yaklaşmış. Herkes ona diploması için yaklaşmış. Canan Hanım diyor, adam benim her şeyim var diyor. İşte şurada yazlığım var, burada kışlığım var, iki tane diplomam var. İngiltere'de şunu yaptım, bunu yaptım. İşte şu şeye sahibim, işte Kıbrıslıyım, başka bir yerliyim, her neyse, yani asil bir aileden de geliyor atıyorum. Bu insan yüreği çorak, fakir. Ben diyor zenginim, var her şeyim ama yüreğim fakir diyor. O anda benim omuzlarım düşüyor. O anda en fazla ben o insana acıyorum. Yani karnı aç insana fakir diyoruz. Birisi ona bir ekmek arası bir helva verse karnı doyacak bu insanın. Mutlu olacak. Bu benim fakirim, bana gelen kadınlar param için geliyor. Bana annem babam bile param için geliyor diyen bir insana benim yüreğim acımasın, kime yüreğim acısın? O yüzden bana gelen sevgili dostlarım, hepsi insanların, hepsi yüreği yaralı. Şifa bulmak için geliyorlar. Rabbim bana bu fırsatı verdiyse şükürler olsun Rabbime. Yani ben size fal yoluyla şifa verebiliyorsam Rabbim bana ne mutlu böyle bir fırsatı verdiği için, böyle bir ayrıcalığı verdiği için. Onu söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Hani bana diyebilirsiniz, Canan Hanım senin baktığın falda kötülük yok mu? Kötülük de var, çıkıyor. Kötü kalpli insan yok mu? Vallahi yok, billahi yok. Bana fal baktıran, beni takip eden insanlar arasında kötü niyetli zaten kötülüğünü yazıyor gidiyor. Billahi de yok, vallahi de yok.
Bana gelen bütün insanlar bütün temiz kalbiyle geliyor. Haksızlığa uğramış. Kötüyü ben çekemem kendime. O frekansta zaten o yörüngede döneriz. Hep ben şu anda enerji yörüngemde haksızlığa uğramış, Allah'a intikal etmiş, temiz kalpli, düzgün insanlarla aynı yörüngede dönüyoruz. Ama çıkarcı, hak yemeye alışmış o yörüngeden çıkıyor. Çıkıyor, gidiyor. Gelmez. Kuantum böyle bir şeydir. Kuantum o kadar mükemmel bir dünya, yani evrensel bir düzendir. Kuantumdan da bir gün konuşuruz. Daha neler konuşacağız kim bilir. <laughs> Şimdi sevgili dostlarım, bir dediğim ya, bir kalabalık aile toplantısı. Hadi aşiret diyeyim ya. Aşiret gibi bir şey böyle kalabalık. Emmi, dayı, hala, torun. Gerçekten bu pandemide de bu kalabalık, yani biraz daha mesafeyi koruyarak bir kalabalık oluşmuş. Sevineceksin, neşeleneceksin, güleceksin, eğleneceksin. Belki de senin nişanın, senin düğünün. Daha ne olsun? Şurada bir yüzük görüyorum. Yüzük halkası. Ama tek taşımı kendim aldım diyor. <laughs> Altın düşmüşken altın mı alıyorsunuz, ne oluyorsunuz? Ben de yani işi sulandırımı düşünmeyin. Vallahi bir altın yüzük gördüm ama çift değil, tek gördüm. Dedim olur ya, tek taşımı kendim aldım. Yani ben de tek taşımı kendim alıyorum. Arkadaşlar bunda gocunacak bir şey yok. Ben de tek taşımı kendim alıyorum. Boş verin. Ondan sonra şurada göl kenarında bir yere toplanmış insanlar, güneş doğuyor üstlerine. Yakın tarihte sevgili dostlarım, güneşin doğması, yeni umutlar, yeni bereket, bolluk kapılarının açılması. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gerçekten bolluk kapılarının açılmış. Birinci fincanı seçen sevgili dostum. Altın madalya gibi bir hayat, bir ödül seni bekliyor. Daha ne olsun? Haydi bakalım. Bir de tabağa bakalım. Evet, bir de tabağa, resmi evrak. Yolda geliyor. Hayırlı haberler. Şurada böyle bir koyun sürüsü görüyorum. Koyun sürüsü daima bereketin, ileriye gitmenin ve köyden gelecek hayırlı haberlerin müjdesidir. Bir kancayı takmış birisi, yani bir gemi sanki bir kancayı bir yere takmış, bir rıhtımda dinlenme dönemi geçiriyorsun. Biraz insanlar seni bıktırmış olabilir, dinlenme dönemindesin. Bir genç kız oturmuş, bağdaş kurmuş, meditasyon yapıyor. Karşısında bir baykuş. Eğer bir genç kızsan, Baykuş figürü kullan. Baykuş figürünü kolye olarak kullan, tablo olarak kullan, masa örtüsü olarak kullan ama kullan. Baykuş bilgeliğin kuşudur. Kötü bir haber asla getirmez. Haksızlık buna. İtiraz ediyorum. Baykuş bilgeliktir. Bütün Mısır yazıtlarında baykuş kullanılır, figürleri vardır. Yani hayırlı haberler, gökten gelecek ilahi rahmet. Duru görüyü, duru işitiyi ve eğer astrolojide ilerlemek istiyorsanız baykuş figürü kullanın. Şurada da 4 vakte kadar sevinciniz var sevgili dostum. İkinci fincanı seçen sevgili dostum. Şöyle bir baktığımda bazı hareketlerinizin insanları rahatsız ettiğini söyleyebilirim. Bu aralar belki fazla çatışma içindesiniz. Uyarmak istiyorum. Olabilir, beşer şaşar. Biraz ikinci fincanı seçenlere uyarım olsun. İnsanları fazla kale almayın. Şimdi eleştiri yapacağım diye ya da birilerinin hatasını söyleyeceğim diye aşırı dozda kaçırmayın. Aşırıya kaçmak doğru bir şey değildir. Birilerini belki eleştirmişsiniz. Ya yüzlerine ya arkalarından biraz daha temkinli olmanızı öneririm. Şöyle bir baktığımda akıllı, mantıklı ve söz söyleyen bir karakterde olduğunuzu görüyorum. Sözleri yerinde ve zamanında söylüyorsunuz. Aynı zamanda güzelliklere hasretsiniz. Güzel ve bakımlı, alımlı bir halde gördüm. Burada bir genç hanım bir haber bekliyor. Horoz çıkmış, hayırlı haberler gelecek. Sanki bir erkek kendini hapsetmiş ve kimseyle görüşmek istemiyorum diyor. Bir kadın burada onu bekliyor. İnan ki böyle sanki sofrayı hazırlamış, çiçeklerini sulamış, her şeyler hazır. Sanki bir beyi bekliyor ve o hapsetmiş kendini, gelmem, gelmek istemiyorum diyor. Ya partneriyle arası açık ya evli karısıyla görüşmek istemiyor ama kadın burada dua ediyor, niyet ediyor. Kadının bütün duaları, niyetleri kabul oluyor. Onları birleştiren kocaman bir melek kanadı. Melek enerjisiyle birleşiyorlar. Altıgen biçiminde bir arı peteği görüyorum. Arı petekleri biliyorsunuz altıgen biçimindedir. Büyük bolluk, büyük ilerleme var. Kesinlikle bal tutan parmağını yalar diyorlar ya, karlı bir işe girişeceksin ve ondan çok büyük kazançlar elde edeceksin. Tünelin ucundaki ışığı görüyorum. Birileriyle tartışma yapmışsın. Demin söylediğim olaya geliyorum. Sanki onların arkasından konuşuyorsun ya da yüzlerine fazlaca eleştiri yapıyorsun. Hoşlanmıyorlar. Biraz da iğneyi kendine batır diyorum. İkinci fincanı <laughs> seçen dostlarıma.
Biraz da hani benim hatam nerede? Hani hep öyle derim ya. İnsan hatalarını gördü mü daha çabuk yol alıyor hayatta. Her zaman kazanıyor. Kaplumbağanın üzerinde kocaman bir U harfi var. U harfi kaplumbağa ulaşmak istediği yere ulaşmak istiyor. Kaplumbağa gördüğüm evrensel akıştan para kazanma şansın var. Veya ev alma durumun gerçek oluyor. Dağlar kadar borcun olsa, dağlar kadar borcun olsa her gün 66 kere İhlas okumanı öneriyorum. Kulüvella Bismillahirrahmanirrahim. Kulüvellahu ahad. Allahü samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad. 66 kere bunu söyleyin. Borcunuz dağlar kadar olsa ödersiniz Allah'ın izniyle. Yapın bunu. Çünkü bazılarında borç enerjisi çıktı. Bazılarında böyle sanki kederlerini biriktirme, düşüncelerini biriktirme durumları ortaya çıktı. Şurada elinde bir çivi, bir çekiç, birisi vuruyor. Birileri ona yardım ediyor. Bakın burada bir başlangıç yapacaksınız. Hani bir yere çivi çakılır ya, hani burada benim de tuzum var diye sanki birisi bir dükkan devredecek, bir iş yeri devredecek ve onu satın alacaksınız. Haydi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şapka çıkmış, büyük başarı ve büyük ilerleme diyor. Ya, çok yakışıklı bir adam görüyorum burada. Bir erkek çok yakışıklı, oldukça iyi giyimi, kuşamı falan, oturması kalkması. Fakat kadından yana şansı olmayan bir beyefendi. Biraz şu anda morali çöktüğü için biraz bakımından bir şeyler kaybetmiş, sağlığından bir şeyler kaybetmiş. Şu anda böyle bakımsız, sakin, depresif duruyor ama bu insanın kurtulma ihtimali var. Bu siz olabilirsiniz, partneriniz olabilir, kardeşiniz, evladınız olabilir. Elinden tutun, onu kaldırın sevgili dostlarım. Süpürgeyle birisi geçmişi süpürüyor, bir kadın. Ben değilim ama. <laughs> Bende cadı süpürgesi yok. Vallahi olsa dekor diye alacağım dostlarım. Vallahi olan varsa bana şurada gördüm desin, alacağım. Bir cadı süpürgesi gibi bir kadın böyle çalı süpürgesiyle geçmişi süpürüyor. Geçmişi süpürelim hep beraber. Keşke bir cadı süpürgesi olsa, uçsak, geçmişi süpürsek ne güzel olur. Ama yapın süpürün. Geçmişi süpürüyor bir cadı süpürgesiyle bir hanım. Ondan sonra genç bir hanım böyle birkaç ay, birkaç hafta Ya da birkaç yıl önce yaşadıklarını süpürüyor, geleceğe güvenle bakıyor. Küt kesimli, çıtı pıtı bir genç kız. Mini etek giymiş, çizmeler üzerinde. Bir uzun boylu, hafif saçları dökülmüş bir beyle beraberliği var. Bir dansa mı gidiyor, bir evlenme teklifi mi alıyor? Çok iyi olacak. Oğlak burcundan birisi. Bir platonik aşk yaşıyor, söyleyemiyor. Ama konuşacak, söyleyecek ve rahatlayacak. Şimdi gelelim tabağa sevgili dostlarım. Farklı bir şehirden, biraz düz, ovalık bir şehirden bir haber alacaksınız. Seviniyorsunuz. İki yerde sıkıntı ve gözyaşı var. Onları atlatıp feraha çıktığınızı, mesut ve mutlu olduğunuzu görüyorum. Güvercin hayırlı haberler ve barış anlamına gelir. Hayırlı haberler ve barış var. Gelelim üçüncü fincanı seçen dostlarıma. Şimdi şöyle bir şey var. İşte meslekte yükselme ihtimaliniz var. Fakat siz öteliyorsunuz. Olurdu olmaz mı? Bir tayin meselesi, bir belgeyi alma, bir bilgiye ulaşma meselesi var. Hayırlısıyla bu sorunların aşıldığını görüyorum. Birisi devlet memuru olabilir, düz bir şirkette serbest çalışabilir. Böyle bir bey ve bir bayan anlaşmışlar, evlenme hazırlığı içindeler. Sanki sosyal ortamda bunlar görmüşler birbirlerini, öğrencilik gibi, memuriyet gibi. İkisi de aşk yaşıyorlar, beraber evlenecekler. Sanki birbirlerinden farklı bir şehirdeler, fazla uzak olmasa da, ama bunların arkasında fil var, kuvvettir ve aynı zamanda kupa var, kutlama, nişan ve nikah merasimleri olacak. Şurada bir sevgili dostlarım at görüyorum. Büyük bir at. Muradınız olacak demektir. Ama biraz at oturuyor yerinde, sanki henüz at hareket etmemiş gibi. Bir uçak yolculuğu yapacaksınız, sevinçli haberlerle döneceksiniz. Yüzü yuvarlak bir hanım. Başında kocaman bir böyle pelikan gibi bir kuş. Haberleri var, aşkla ilgili iyileşmeleri var. Kalbiniz çiçek çiçek, görüyor musunuz? Göstermeyi unuttum size. Kalbiniz çiçek çiçek açılmış. Müjdeler var. Evrensel akışı yakalamışsınız. Geçmişle aranıza set çekmişsiniz. Işıktan yana yürüyorsunuz. Işığa doğru yürüyorsunuz. Haberler iyi. 5 ay içerisinde hayatınızın Dönüm noktasını yaşayabilirsiniz. Alnı açık koyu renk saçlı bir bey, biraz yaşlıca bir genç hanıma kur yapıyor. Sakın böyle birisi karşınıza çıkarsa kabul etmeyin diyorum. Yük taşımaktan bıkmışsınız. Yük taşımak sizi gerçekten çok yormuş sevgili dostlarım. Yükünüzü bırakın, biraz da yaşamaya bakın. Aydınlığa çıkacağınızı görüyorum. Elinizin para göreceğini ve 23.000 rakamı, 23.000 lira kadar ani para girişi, kredimi yoksa birisinden almamı, borç ödememi, 23.000 lira kadar para ortada duruyor. Ya verilecek ya haneye girecek ama rahatlatacak. Haydi hayırlısı olsun bakalım. Bir insan tarafından gizli gizli takip ediliyorsun. Başarıların, yaptıkların, yaşadıkların hep birisi tarafından kontrol ediliyor. Aman dikkat, nazara karşı, nazar enerjisine karşı dikkat diyorum. Ve geçiyorum tabağa. Sevgili dostlarım. Tabakta baktığımda şöyle arkadaşlar 3 gün 3 saat içerisinde veya 3 hafta içerisinde bir farklı mekanda görünme, bir küçük topluluğa liderlik etme, bir yerde konuşma gibi bir durum ortaya çıkacak, sevineceksiniz. Bir deniz feneri görüyorum. Çok güzel bir deniz feneri. Bu da yönünüzü bulmakta zorluk çektiğiniz anlamına geliyor. Deniz fenerinin ışığına bakarak, onun rehberliğine bakarak yol bulacaksınız ve fırtınalı bir limandan, sıkıntılı bir andan bir anda kurtulduğunuzu görüyorum. Mutlaka her gün 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsü okuyunuz. Bir Fatiha bir Kur'an'ı tartar. Her zaman söylerim, her gün söylerim. Sıkıldığınız anda bir Fatiha hemen açar, açıcı rol üstlenir. Hayatınızın önemli dönemeçlerine geldiğinizi görüyorum. Kocaman bir kuş tüyü, meleklerin seninle, hiç merak etme sevgili dostum. Arkadaşlar bugünkü kahve seçimiz burada bitiyor. Şimdi kahve falı bakımı, su falı bakımı, İskambil falı bakımı konusunda yardım almak isterseniz benim WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Ve ayrıca sevgili dostlarım birer saatlik seanslarım var, yarımşar saatlik seanslarım var. Seans alabilirsiniz. Çakraların açılması veya spiritüel danışmanlık yoluyla bilgiler aktarmaktayım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.